Merhaba sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Yeni yılın hepimize tüm güzellikleriyle gelmesini dilerim. yirmi dokuz Aralık haftasında sizleri neler bekliyor, bakalım. Bu hafta neden zihnim birden açılmış gibi hissediyorum dersen. Merkür artık gerçekten ileri harekette. Son haftalardaki duraksama, tekrar kontrol etme, bir şey hala eksik hissi yerini netliğe bırakıyor. Aslan için bu durum, karar verirken tereddüdün azalması demek. Aralık ayı boyunca kafanızı kurcalayan bir iş planı, bu hafta, tamam, böyle yapıyorum noktasına gelecek. Hız artıyor ama asıl fark, zihinsel rahatlama olacak. Yıl biterken iş yükün hala yüksek. Güneş Oğlak'ta olduğu için sorumluluklar devam ediyor. Aslan genelde yeni yıla enerjik ve motive girmek ister, ancak bu hafta, önce bitirmem gerekenler var duygusu ağır basacak. Bu bir engel değil, temizliktir. Yarım kalan işleri kapatmak, Ocak ayına güçlü girmenizi sağlayacak. Özellikle sizden beklenen son dokunuşlar gündemde. İş ortamında daha net konuşman doğru mu? Evet. Merkür'ün düzelmesiyle birlikte belirsiz ifadeler artık sorun yaratır. Aslan için bu hafta dolambaçlı anlatmak yerine doğrudan konuşmak avantaj sağlayacak. Sorumluluk almak istemiyorsanız, bunu açıkça söylemek yanlış anlaşılmaktan daha iyidir. Otoriteniz bu netlikle zedelenmez, aksine güçlenir. Kariyer tarafında yeni bir başlangıç var mı? Hayır, bu hafta daha çok hazırlık haftası. Jüpiter Boğa'da olduğu için büyüme süreci devam ediyor, fakat asıl sıçrama Ocak-Şubat döneminde. Şu an yapılan görüşmeler, konuşmalar, planlar ileride somut karşılık verecek. Eski bir yöneticiden haber almak, geçmiş bir iş bağlantısının yeniden gündeme gelmesi mümkün. Para konularında daha kontrollü olacaksın. Oğlak vurgusu, yıl sonu muhasebesini kaçınılmaz kılar. Aslan normalde keyif veren harcamalara açıktır, fakat bu hafta, gerçekten gerekli mi sorusu daha baskın. Özellikle ev, sağlık, iş düzeniyle ilgili harcamalar öncelik kazanacak. Bu yaklaşım sizi kısıtlamaz, aksine iki bin yirmi altıda daha rahat hareket etmenizi sağlar. Sağlık ve enerji daha dengeli. Mars yayda hareket isteğini artırırken, Merkür'ün düzelmesi zihinsel yorgunluğu azaltır. Son haftalarda, bedenim var ama aklım yok ya da tam tersi hisler yaşamış olabilirsiniz. Bu hafta beden-zihin uyumu artacak. Yine de aslan için risk, enerjinin geri gelmesiyle birden yüklenmek olacaktır. Düzenli ama ölçülü tempo en sağlıklısı. Aşk hayatında daha netsin. Venüs Akrep'teyken duygular derin, Merkür'ün düzelmesiyle ifade daha açık olur. Aslan için bu hafta, ne istiyorum sorusunun cevabı netleşecek. İlişkisi olanlar için konuşulması ertelenmiş konular masaya gelir ve çözüm ihtimali yüksektir. Beklentiler açıkça dile getirildiğinde gerginlik azalacak. İlişkisi olan aslanlar için olumlu mu? Evet, eğer açık iletişim kurulursa çok olumlu. Gizli kırgınlıklar bu hafta yüzeye çıkabilir ama bu bir kriz değil, temizliktir. Ev, güven, sadakat temaları öne çıkacak. Partnerinizden daha somut ilgi görmek isteyebilirsiniz. Bunu talep etmek suçluluk yaratmamalı. Yine de her şeyin zamanla oturacağını bilmek önemli. Bu hafta atılan adımlar, yeni yılın ilk aylarında anlam kazanacak. Aile içinde daha sakinsin. Son haftalardaki duygusal yoğunluk yerini kabullenişe bırakıyor. Venüs Akrep hala hassasiyet yaratıyor, ancak Merkür'ün düzelmesiyle yanlış anlaşılmalar azalacak.
Aslan için, her şeyi ben üstlenmeliyim duygusunun hafiflemesi demektir. Sorumluluk paylaşımı daha mümkün. Sosyal çevreyle ilişkilerde, yıl sonu olduğu için davetler artabilir, fakat siz seçici olacaksınız. Her ortama girmek yerine gerçekten iyi hissettiğiniz kişilerle olmayı tercih edeceksiniz. Bu bir içe kapanma değil, enerji yönetimi olacak. Bu haftayı en doğru nasıl değerlendiririm dersen. Bitirerek, yarım kalan işleri kapat, zihinsel yükleri sadeleştir. Aslan için yeni yıl öncesi bu temizlik çok kıymetli. Sahneye çıkmadan önce kulisi toparlamak gibi. Yıl sonu Aslan'a net mesaj. Artık neyi istemediğini biliyorsun. Bu bilgi, iki bin yirmi altıda neyi istediğini inşa etmenin temelini oluşturacak. İyi seneler. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.